Otomatik şapka baskı presimizin kullanımıyla ilgili video ile sizlerle birlikteyiz. Arka tarafını hemen gösterelim. Yedek fişi takıyoruz. Şöyle ön tarafa baktığımızda yuvarlak bir panel mevcut. Üzerinde on off simgesi var. Bir defa bastım ve presimi açtım. Ve kendisi otomatik olarak yukarı kalktı. Sağ tarafa doğru şöyle biraz çevirdim ve bakın derece e, kendini gösterdi. Kendini gösterdikten sonra sola ve sağa döndürerek ayarlıyoruz istediğimiz dereceyi. Biz şapka basacağız tabii ki ve yüz doksan dereceye ayarladım. Daha sonrasında bıraktığınızda birkaç defa yanıp söner ve bu şekilde kendisini hafızaya alır. Yine butonu sola şöyle biraz döndürdüğümde bakın bu sefer saniye çıktı ve saniyeyi ayarlayabiliyoruz sola ve sağa döndürerek. seksen saniyeye ayarladım. Yine yanıp sönüyor ama bir kere basıp hafızaya alabilirim onu. Presimizin üst kısmı panelde de gördüğünüz gibi arkadaşlar ısınmakta. Öncelikle şapkamızı biraz ısıtalım, yani düzleyelim. Daha sonrasında görseli yapıştıracağız. Şimdi şu yanda da kol var. Bunu da bahsedelim. Bunu da şapkayı şöyle e, gerdirmek için kullanacağız. O da şöyle oluyor. Şimdi şu tarafını dışarı çıkartırsanız iyi olur. Şapkanın arka kısmını da bakın bu metalin içine getirdim. Ve bu kolu şöyle yukarı kaldırdığımda ne yaptı? Aşağı doğru e, şapkayı çekti ve üst tarafı yani hiç sallanmamasını e, sağladı bu şekilde. Tabi biraz yamuk oldu. Şimdi onu düzeltelim. Bir kere dediğim gibi bir ütü yapacağız. Butonun herhangi bir yerine şöyle bir kere bastım. Ve gördüğünüz gibi otomatik bir şekilde rezistans aşağı indi. Bu kadar yeterli. Şapkanın baskı yapılacak yüzeyini arkadaşlar düzleştirmiş olduk. Süblimasyon çıktığımızı şapkamıza e, yanmaz ısı bandıyla yapıştırdık. Ve az önceki gibi tekrar şapkayı e, alt tablaya şöyle yerleştiriyorum.
Şöyle bakın, önce elle ayarladım düzlüğünü ve daha sonra gerdirme işlemini yaptım. Tam olarak düz olması lazım. O yüzden görselinizin ebatına göre onu ayarlayın ki daha iyi sonuç ortaya çıksın. yüz doksan derece seksen saniyeye ayarlamıştık zaten ve şimdi baskıya başlayabiliriz. Süremiz bittiği gibi presimiz kendisi kalktı ve baskımız sona erdi. Güzel bir sonuç ortaya çıktı. Alttaki mandalı da yukarı kaldırıyorum ve şapkamı artık hazneden çıkardık. Evet, bu kırışıklık tabii ki zamanla düzelecektir. Takıldığınız bir nokta olursa arkadaşlar teknik servisimizden destek alabilirsiniz.